Evet arkadaşlar, ben şöylece zincirini başlattım. 3 tane zincir çektim. Şimdi devam ediyoruz sap kısmına. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 19, 20. 20 tane zincirimizi çektik sap kısmına. Şimdi küçük bir halka oluşturmak için 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimizi çekiyoruz. Burada elimle tutmuştum. Oradaki zincirime batıyorum ilmek almadan böyle şöyle bir defada çıkarıyoruz. Evet, şimdi bu halkamın içine
Dur.
Evet arkadaşlar, küçük bir halka oluşturduk. Şimdi oyamıza geçiyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Bu halkamızın içine küçük küçük halkalar yapıyoruz. 1, 2, 3. Yine o halkamızın içine batıyoruz. 1, 2, 3. Yine aynı halkamızın içine batıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. İlmek almadan aynı halkamıza batıp bir defa da çıkarıyoruz. 2, 3 zincir çekiyoruz. Evet. 2, 3, 4, 5 tane küçük halkamız oldu. 1, 2, 3. Evet, bir halkamızın içine 5 tane küçük halkalar yaptık. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Bu yaptığım 5 tane halkanın içine batıyorum. İlkten birincisine battım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İkincisine geçiyorum. 1, 2, 3. Üçüncü halkama geçiyorum. 1, 2, 3. Dördüncü halkama geçiyorum. 2, 3 zincir çekip 5. halkama geçiyorum. Evet. İki defa geçtik. 2, 3. Yine buradan halkalarımız oluştu. Buradan yine devam ediyoruz. Aynı sırasıyla halkalarımızın içine üçer zincir çekip tek tek batıyoruz.
Evet. 1, 2, 3. Evet, yanındaki halkasına. 1, 2, 3. Yine yanındaki halkasına. 1, 2, 3. Yanındakine. 1, 2, 3. Yanındaki halkasına batıyoruz. 2, 3 zincir çekiyoruz. Yine yanındaki halkaya. 2, 3. Evet, 1, 2, 3. Yanında halkasına battık. Şöylece yeşilimizi tamamladık. Evet arkadaşlar, küçük küçük halkalarımız hep oluşmuştu. 5 tane halka yapmıştık yeşilimizle. Şimdi yeşilimizi bitirdik. Onun üzerine morla devam edeceğiz. 1, 2, 3. Her zaman şurada oluşan küçük halkalarımıza batıyoruz. İlmek almadan bir defa da çıkarıyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3. Evet. 2, 3. 1, 2, 3. Burada altta 5 tane yapmıştım. Şimdi bir defa mordan geçtikten sonra 2 tane halka arttıracağım. Buradaki deliğimin içine, halkamın içine ikinci defa batıyorum. 1, 2, 3.
Bir de onun tam karşısına geldiğim yerde yapacağım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Evet, tam karşısındaki halkamın içine iki defa batıyorum. 1, 2, 3. Şimdi devam ediyorum. 3. Her zaman bu halkalarıma batıyorum. 3, 2, 3 zincir çekip her zaman yanındaki halkasına batıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle tığımın ucu girecek şekilde oluyor. Şöyle bir halkamız ve şöyle. Evet arkadaşlar, ben oyamın yeşilimini ve mor yerini tamamladım. Şimdi buradan da yaprak gibi yapacağım. Onları size yapılışını göstereceğim. Şu şekilde. Evet. Bunu buraya batıyorum. Bu aynı halkamın içine sık iğne yaptım. Şimdi buradaki halkama geçiyorum. 1, 2, 3. Aynı halkamın içine batıyorum. 1, 2, 3. Bir tane daha batıyorum. Evet. 1, 2, 3. Bir halkamın içine iki tane halka yaptım. Şimdi 3 tane zincir çekip döndüm. Birinci halkama batıyorum. 1, 2, 3. İkinci halkama batıyorum.
1 2 3 zincir çekiyorum. Aynı halkama batıyorum. 1 2 3, İkinci halkama batıyorum. Evet, 1 2 3, bir halkamın içine tekrar batıyorum. Burada 2 olmuştu. Burada 3 tane halka yaptım. 1 2 3 zincir çekiyorum. Geriye dönüp birinci halkama battım. 3 zincir çektim ve ikinci halkama batıyorum. 3 zincir çekip üçüncü halkama batıyorum. Ve şöylece geriye dönüp bir zincir batı çekip şu halkamın içine bağlantı yapıyorum. 2 3 4 zincir çekip aynı halkamın içine şöyle küçük bir obje yapıyorum. Bir zincir çekip ikinci halkama geçiyorum. 2 3 4 zincir çekip ikinci halkamın içine şöyle yapıyorum. Bir zincir çekip üçüncü halkama geçip 1 2 3 4, üçüncü halkama da şöyle 1 2 zincir çekiyorum. Şimdi bu alt kısma inmek için buradan aşağıya iniyorum. Evet, 1 2 zincir çekiyorum. Evet. İndim bu alt kısmına bağlantımı yaptım. Şöyle. Evet arkadaşlar, bir halkamın içine bunu yaprak şeklinde objemi yaptım. Şimdi ikinci halkama şöyle ilmek almadan batıyorum. 1 2 3 tane sık iğne yapıyorum. İkinci halkamı.
Ondan sonra üçüncü halkamıza geçiyoruz. Bağlantımızı yaptık. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İlmek almadan aynı halkamızın içine şöyle bir tane halkamızı yaptık. İkinci halkamızı yaptık. 1, 2, 3. 3 tane zincirimizi çektik. Geriye dönüp buradaki halkamızın içine batıyoruz. 1, 2, 3. İkinci halkamıza batıyoruz. 1, 2, 3. Tekrar geriye dönüyoruz. Şimdi birinci halkamıza battık. 1, 2, 3. İkinci halkamıza battık. İkinci halkamızı yaptık. 1, 2, 3. Burada iki halkamız vardı. 1, ikinci sırasında da ikinci halka. Üçüncü sırasında bir halkamızın içine iki defa batarak 3 tane halka yapıyoruz. 1, 2, 3. Geriye dönüp halkalarımızın içine batıyoruz. 2, 3. 1, 2, 3. Evet. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Halkamızın üstüne bağlantımızı yaptık. 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar. Birinci sıramızda iki halka, ikinci sıramızda iki halka, üçüncü sıramızda 3 halkamız oluyor sıraya. Dördüncü sıramızda da 3 halka. Şimdi beşinci sıramızda şu üzerindeki objelerimizi yapıyoruz. 4 zincir çektim. Aynı halkamın içine batıyorum. Arada bir zincir çekip ikinci halkama bağlantımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İkinci halkama yine içine, aynı içine batıyorum. Bir zincir çekip üçüncü halkama bağlantımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve üçüncü halkamın aynı içine batıp objemi yapıyorum. 2 zincir çektim. Evet arkadaşlar, ikinci objem oldu. 2 zincir çektim. Bu alt kısma inmek için bu kenarından şu şekilde batarak aşağıya iniyorum. 2. Evet.
Evet, bu alt kısmına geldi. Evet, şu şekil. İkincisi de olmuş oldu. Şimdi üçüncüsüne geçiyoruz. Evet, yanındaki halkaya sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 tane sık iğne yaptık. Evet, onun yanındakine geçiyoruz. 1, 2, 3. Bu halkamın içine yine küçük halkalarımı yapıyorum. Üçer zincir çekip, evet, en alt kısmına iki halka yaptım. 3 zincir çekip döndüm. Şimdi yine ikinci sırasında yine iki halka. Evet. 1, 2, 3 dönüyoruz. Şimdi üçüncü sırasını yapıyoruz. Ve üçüncü sırasında 3 tane halka yapıyoruz. Bir halkamın içine iki defa batıyorum. 3 halka oluyor. 3, evet. Dördüncü sıramızda yine 3 halka kalıyor. Evet. 1, 2, 3. Bir zincir çekiyorum. Geriye döndük. Aynı şekilde bu küçük halkamın içine bağlantımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Evet. Objemizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet. Aynı halkamın içine batıp küçük bir halka oluşturup arada bir zincir çekip, evet, üçüncü halkama geçiş yapıyorum. 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı halkamın içine batıp şöylece objelerimi yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum. Bir tane atlayıp bu ikincisinden aşağıya inişini yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Evet, yine bir tane atlayıp bu ikincisinden. Evet. Şimdi zincir çekmeden halkamın içine iniyorum. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 3 yaprağımı size göstererek yapmıştım. 4. yaprağımı da size göstermeden yaptım ama aynı şekilde yaptım. Ve sonunda bitirdim. Evet, şöyle tığ şuraya girebiliyor. Şöylece arkadaşlar. Daha oyamızın yapılacak yerleri var. Evet arkadaşlar, şimdi oyamızın orta kısmına bir obje yapacağımız için yeşilimizi başlattım. 20 tane zincirimi çektim. Ve orta kısmına tohum yapacağız. Ve şöylece oyamızın şurasından ölçüp şu uç kısmına gelecek şekilde şu ipimi uzatıyorum. Ve şu ipimi şöyle tutuyorum kaçmaması için. Şuradan zincirimden başlatıp evet zincir çekiyorum ve aynı şekilde bir tane daha uzatıyorum. Evet, ikisini birlikte tutuyorum ve zincirimden şöyle ilmek alıyorum. Bir zincir çekiyorum ve şöylece 3 tane uzatıyorum. Ve şimdi üçünü birden tutup yine buradan ilmek çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve şöylece 4 tane olmuş oldu. Şöylece bunların uçlarına tohum yapacağız. Evet, şimdi bunları dördünü de tutuyorum. Yine zincirimin içinden şöyle ilmeklerimin bozulmaması için şurada bağlantı yaptım ve alt zincirine de bir tane bağlantı yapıyorum. Evet. Bunlar çiçeğimizin içinde kalacak. Bunlara tohumları olacak. Evet arkadaşlar, burada 4 tane böylece ip halkam vardı. Ben ipimi ekledim. 4 tane zincirimi çektim. 5, 6 6 tane zincirimi çekiyorum. Aynı halkamın içine şöylece obje yapıyorum. 1 2 3 4 5 6, yine halkamın içine yapıyorum. 1 2 3 4 5 6. Evet. Şöylece yapıyoruz. Bunları sonra sökülmemesi için, ipimiz naylon ip ya, sökülmemesi için eriteceğiz. Evet. Şöyle objelerimiz olacak tohum şeklinde. Evet arkadaşlar, ikinci halkamıza geçtik. Altı zincirimizi çektik. Ve yine şöylece 1 2 3 4 5 6 zincir çekip aynı halkama şöylece ikinci objemi 5 6. Evet. Evet arkadaşlar, şöylece ikinci tohumumuz oluyor. Evet arkadaşlar, oyamızın ve tohumlarımızın ütüsünü yaptık. Şu şekilde tohumlarımız. Şöylece. Şimdi oyamızın orta yerine nasıl takacağımızı size göstereceğim. Şöylece bir tığ yardımıyla şuradan dip kısmından tığımla şu orta kısmına tığımı getiriyorum. Ve şöylece şunun zincirin şu uç kısmından, evet, şöyle tığımı alacağım. Şöylece evet şurasından çıkaracağım. Ve şöylece tohumlarımız olmuştur.
Evet arkadaşlar, oyamızın tohumları ve ben bunları şöyle uzun şekilde bıraktım. Burada iki sapım var. Bir sapı tohumlarımızın olduğu sap. Onun için hangisiymiş onun? Evet. Şunları daha aşağıya şöyle biraz kısaltmak isterseniz kısaltabilirsiniz de. Merhaba arkadaşlar. Size bu oyamızı yapılışını göstereceğiz. Evet, güzel bir oyamız. Size yapılışını göstereceğiz. Oradan görüntülü olarak yapabilirsiniz. Sizlere kolay gelsin.